Doğru cevabı bilen bir kişiyi stüdyomuzda ağırlayacağız. 5 kişiye de kitap hediyemiz olacak. Kitap hediyelerini sonra açıklayacağım programın sonuna doğru ama stüdyoda bizimle beraber olacak kişinin ismini söyleyeyim. Çiğdem Azak. Çiğdem Azak 79 Twitter koduyla bize yazmış. Çiğdem Azak 79. Stüdyoda seni bekliyoruz kardeşim.
Eyvallah.
Burada ağırlayacağız seni. Onu söyleyelim. Şimdi hocam arkadaşlar ekrana şu 9 numarayı bir versenize. Bir fotoğraf var. Haremin sırlarına gireceğiz ama bu fotoğraf karesi biraz düşünmenizi istiyoruz. Çünkü arkada İstanbul'un orta yerinden çok iyi bildiğiniz bir otel. Daha yakından görünüyor.
Evet.
Evet bakın geldi. Ve hemen ön tarafında tarlada, değil mi? Tarlada bir çiftçi atlarıyla beraber çok enteresan bir kare. Bu kare neresi olabilir? Bunu da bir düşünmenizi istiyoruz.
Eyvallah.
İstanbul demek dedik ya, ilginç bir kare geldi bize.
Ve bu fotoğraf 1955 yılına ait.
Çok da eski değil yani.
İstanbul'un tam merkezi ama bir köylü tarlasını sürüyor.
Evet. Evet. Bu arada Emre İskübarlas'a da selam olsun kardeşimize, dostumuza. Çünkü buradan çok kişi yazıyor. Selam söyle diyenler de vardı. Emre kardeşime, Emre dostuma çok selam olsun. Hocam şimdi Vardonisi'yi de konuştuk. Bir yerde kaldık, virgül attık Vardonisi'den sonra. Mimar Sinan.
Evet.
Mimar Sinan'ın kafatası 1935'te ne oldu hocam?
Şimdi o yıllarda bütün dünyayı diktatörler idare ediyor. İspanya'da Franco, İtalya'da Mussolini, Almanya'da Hitler, Rusya'da Stalini, Çin'de Mao, Fransa'da De Gaulle. Bunlar kendi ülkelerini idare ederken faşizm almış başını gitmiş. O günlerde ırklar üçe ayrılır. Tenler. Beyaz ten, sarı ten <coughs> ve siyah ten.
Evet.
Bizler sarı teniz. Beyaz değiliz. Bu yüzden zeki değiliz. Avrupa bize bunu söylüyor. Türkler diyoruz sarıdır, beyaz değildir, zeki değildir. Brakisefali diye bir ne diyelim bir özellik var. Brakisefal ırkı zekidir. Ve onlar da beyazdır. Bu bütün dünyayı almış. İşte o Türk'üm doğruyumu uyduran Reşit Galip 60 bin kafatasını antropometrik ölçülerle ölçmüş. Türk'ün ari ve asil ırk olduğunu anlatmaya çalışmış.
Evet.
Bu noktada Türklerden zeki adam çıkar mı çıkmaz mı çıkar mı çıkmaz mı derken yahu demişler Sinan var ya zeki bir adam, hemen onun kafatasını alalım.
Ya Allah Allah.
Nasıl yani, bir dakika, mezarından kafatasını alalım Ankara'ya getirelim. Antropometrik ölçüme tabi tutalım. Mezarı açılır.
Kafatası alınır, Ankara'ya götürülür ve Ankara'da kafası ölçülür. Türk olduğu ortaya çıkar. Onun ölçümleri yapılır. Türk olduğu ortaya çıkar. Evet Türktür. Alın size Türk, alın size zeki adam. Sonra geri götürülecekken Atatürk der ki böylesine zeki bir adamın kafatası toprakta çürümeye terk edilmemeli. Bu adamın kafatası antropoloji müzesinde sergilenmeli. Ama öyle bir müze yok. Etnografya müzesi var. Antropoloji daha yapılmamış. Antropoloji müzesi yapılana kadar bu kafatasını saklayalım. Nerede? Etnografyada. Dikkat! Etnografya müzesinin arşivinden bu kafatası çalınır.
Oo.
Bugün Mimar Sinan'ın mezarında kafatası yoktur. Kafatası nerede bilinmiyor.
Hala bilinmiyor şu anda.
Hala bilinmiyor. Alınmış ve gitmiş. Çalınmış ve gitmiş. Mimar Sinan'ın türbesindeki mezarında Mimar Sinan'ın kafatası olmayan iskeleti vardır. Kafatası nerede? Allahu alem.
Evet. Hocam şimdi Anemas zindanlarını mı konuşalım buradan?
Bu arada bununla alakalı bir gazete küpürü vardı. Buldular mı onu?
Gülsüm ve var, hazır mı? Evet, geldi ekrana.
Hemen bunun yanında o ufak görünen var ya.
Şu ufak soldaki arkadaşlar.
İşte o aslında yazı Cumhuriyet Gazetesi 1935 yılında Mimar Sinan'ın kafatasının çıkartıldığıyla alakalı haber yapmış. Ve bu gazetelere yansıyan bir haber. Yani bu hurafe değil, bu bir rivayet değil, bu bir halk söylentisi değil.
Evet.
Gazetelere yansımış bir haberdir. Bunu da yapan Cumhuriyet Gazetesi'dir.
Evet. O haber bakın Mimar Sinan'ın <laughs> kafatasının ölçülerinin alındığına dair Cumhuriyet Gazetesi'nin verdiği haberde şu anda ekranda.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Hocam özellikle Mimar Sinan'ın türbesini de sorarlar. Süleymaniye Camii'nin imzasını bıraktığı yerdedir türbe.
Aynen öyle.
Ama bir farklılık var orada. Ne hocam o?
Şimdi Mimar Sinan her sanatçı gibi eserinin sol altına imzasını atar.
Yani Süleymaniye Camii'ni böyle aldığınızda sol altta onun imzası var.
Sol altta bir imzası var.
Yani türbesi var.
O da türbesi.
Evet.
Hayatındayken, yani yaşıyorken türbesini kendi yapmış. Son derece basit. Sıradan köylü Mehmet Ağa'nın, Samsun Bafralı köylü Mehmet Ağa'nın mezarı gibi bir mezarlık. Koca Sinan'ın mezarlığı gibi bir mezarlık değil yani. Mütevazilikte son had. El Fakirül Hakir zaten onun imzası, onun ismi.
Evet.
Oraya atılır. Zaten hemen yanında da bahçesi vardır. O bahçe evidir.
Mimar Sinan'ın evi bugün iş hanı olarak kullanılan haç malzemelerinin satıldığı iş hanıdır onun evi. Yıkılmış, han yapılmış. Oraya Sultan Süleyman'ın rızası ve izniyle su getirir. Evine su getirir. Dışarıdan su almaz, evine getirir. Fakat Kanuni ölmüştür. Yani şu gömlekleri giyen 1526 zaferinin Fatihi Kanuni ölmüştür. Yerine oğlu Selim geçmiştir. Laf söz olur. Selim çağırır Sinan'ı. Der ki sen devletin malını evine götürmüşsün öyle mi? O da der ki babanızın rızası vardı efendim. Şahitlerim de şunlardır. Babanız bana izin verdi, ben de götürdüm. Peki der. Derler ki su borularını devletten kullanmışsın. Türker Akıncı. Türbe ile cami arası 10 metre. 10 metrelik bir su borusunu soruyorlar büyük mimara. O da der ki o su borularını ben devletten almadım. Kendi paramla aldım, buyurun faturaları der.
Vay.
Faturalarını gösterir, kellesini kurtarır.
Ama sonra kellesini...
Sonra ne olur?
Çok enteresan bir şey.
Devlet-i Ali Osman 10 metrelik borudan sebep Sinan'ın kellesine talip olur.
Reklama gideceğiz bu arada.
Kelleyi alamaz. Torunları 1935'te kelleyi alır.
Neden hocam?
Neden? Mimar Sinan'ın kafatası yazarsa Gülsüm, görsellerde bir Cumhuriyet 1935'ten kalma gazete küpürü var.
Google'a yazarsanız göreceksiniz, evet.
Onu da görelim, öyle konuşalım. 19 Reklamdan sonra eyvallah.
Hocam o zaman reklama gidelim. Neden Mimar Sinan'ın kafatası orada değil? O yüzden bir yerlere ayrılmayın. O arada biz Ahmet Hocam'la birlikte İstanbul'da bir camiye gittik. İlk bölümde kaçıranlar için tekrar verelim. O caminin kubbesinde tabut vardı. İşte o görüntüler. Biraz ürkütücü. Zaten geldiğimiz vakit itibariyle de biraz akşam gece saatlerindeyiz. Katip Sinan Camii'ndeyiz. İstanbul'da Kumkapı yakınlarında Katip Sinan Camii'ndeyiz.
Evet.
Kubbesinde caminin bir tabut var hocam. Neden orada bir tabut var? Kimdir o? Ve neden oraya konulma ihtiyacı duyulmuş?
İstanbul'da öyle yerler var ki gizemlerini üzerinden yüzyıllar geçmesine rağmen hala korumaktadır. İşte bunlardan biri de Beyazıt bölgesinden Gedikpaşa'dan Kadırga'ya doğru inen ara yolda Katip Sinan Camii bulunmakta ve 1496 yılından beridir.
Oo.
Sultan II. Beyazıt Han devrinden beridir kubbesinde bir tabut bulunmaktadır. Rivayet o ki Sultan II. Beyazıt Han devrinde Topkapı Sarayı'nın mutfak kısmının Gelir gider hesabını tutan, muhasebesini yapan katip Sinan Efendi biriktirdiği bütün memurluk parasıyla o gün itibariyle evinin yakınlarına, işte burası evinin olduğu yerler, yakınlarına bir yere cami yapmak diler. Ve camiyi yapar. Ve der ki benim tabutumu kubbeye koyun. Bu pek cemaat arasında hoş karşılanmaz. Yani çünkü İslami değil. Yani kubbeye birinin gömülmesi, defnedilmesi, tahnit edilmesi değil.
Duyulmuş bir şey değil.
Cevap vermezler. Ve 1496'da ölür. Mezarını, bakın şu an aşağısı hazire, mezarlık. Mezarlıkta bir bölgeye, bir yere gömerler. Sabah namazı olduğunda cemaat buraya geldiğinde bir mezarın açıldığını, içinden de bir şeyin çıkartıldığını, tahtaların da bir yere konulduğunu görürler. Bir bakarlar ki kubbenin üstünde bir tabut bulunmaktadır.
Allah.
Subhanallah, bunu buraya kim koydu? Tekrar onu alırlar, aşağıya kazdıkları mezara koyarlar. İkinci gün tekrar sabah namazında mezarın açıldığını, tahtaların yana konulup tabutun oraya konulduğunu görürler. Bu olay 3 defa, 3 gün üst üste tekrarlanır ve derler ki bu böyle olmayacak, inatlaşılıyor çünkü bir problem var. Tabutun üzerine tunç kaplama yapılır ve kubbenin üzerinde tabutun varlığı kabul edilir. 1496'dan beridir şu an bizim çıplak gözle görmüş olduğumuz tabut ve içinde eğer bir ölü varsa mezarlıkta değil, tam olarak kubbenin üzerinde tabuttadır.
Tabutta.
Şimdi bu hikaye İslami midir? Ölen birinin tabut çıkıp tabutlanıp yukarıya konması İslami bir hikaye değil. İslami bir rivayet değil. Yani bunun İslam karşılığı yok. Peki o halde soru. Bu nedir? Ortada kubbenin üzerinde bir tabut bulunmaktadır. İslami bir hikaye olmasa da, İslami anlamda bunun izahı yoksa da orada bulunan tabutun 1496'dan beridir izahı yapılmamıştır.